Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncular'la yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Fatih.
Ben de Sefa.
Ve bugün sizlerle değişik bir video çekiyoruz arkadaşlar.
Vlog.
Videomuzun içeriği işte birkaç tane soru, birkaç tane duyuru ve birkaç tane sürpriz.
Bir vlog gibi ama vlog değil.
Aynen.
Şimdi duyurulardan başlayalım. Server Fatih.
İlk duyurumuz server. Arkadaşlar bir serverımız açacak ama bu server öyle herkese açık bir server olmayacak. Sefa sen de anla.
Örneğin yani özel bunun için bir map hazırlayıp ne bileyim ona mini game'ler falan ekleyip bu şekilde bir server olmayacak. Sadece bomboş bir dünya açacağız. İşte kendi kendimize build'lar falan yapacağız ve bazen sizleri de davet edip bu serverda oyunlar falan oynayacağız. Pluginlerle falan eğleneceğiz. Saçma sapan işte etrafı patlatacağız falan. Bu şekilde beraber oynayabileceğimiz bir eğlenceli bir ortam.
Yani mesela ben Skype'tan görüşme edeceğim ki hadi arkadaşlar hep beraber gelin. Hepiniz geleceğiniz serverda dolaşacağız.
Bunun için de şurada çıkan linke tıklayıp Fatih'in evet.
Formuna kayıt olabilirsiniz. Benim formumdan.
Böylelikle de Fatih ve benle videolara katılabilirsiniz. Skype'dan ekleyebilirsiniz. Şimdi web sitemiz açılıyor.
Web sitemiz arkadaşlar bu hafta açılacak. Oncuoyuncular.com. Tabii ki çok güzel olacağını düşünüyorum. Artık oradan herkesin kendi bir kayıt profili olacak ve oradan çekilişlere katılabileceksiniz. Yakında çekilişlerimiz de olur inşallah. Çekilişlere katılabilirsiniz. Biz de video imkanını oradan yani forum, Minecraft forum, işte Minecraft modları falan da koymayı düşünüyorum.
Forum falan da olacak zaten.
Böyle güzel bir şey yapma fikrim var. Bu hafta kesin olur.
Ve bir sonraki duyuruda ben neden, yani Sefa, ben neden videolarda yokum? Bunun aslında birkaç tane nedeni var. Birincisi benim bilgisayarım yani yok gibi bir şey. Çok kötü bir durumda. Virüsler falan böyle virüsler kol geziyor. O yüzden ben kanalda <laughs> kol geziyor.
Olmayacak.
Ben o yüzden videolara çıkamıyorum. Bir de benim yakın zamanda premium'a bir şey yok.
Ya şifresini unuttum ama bugün hatırlamış gibi bir şey oldu.
<laughs>
Bugün onu kurtaracağız.
Şifremi unuttum ama kurtarabilir miyiz bilmiyoruz. Bir ihtimal kurtarılır. O kadar da kesin konuşma Fatih.
%90 kurtardık bugün.
Kurtaramayabiliriz. Eğer kurtaramazsak uzun bir süre sonra tekrar alabilirim veya crack'le oynamaya devam edebilirim. <laughs> En çok da ne koyuyor biliyor musunuz? Hani sıradan bir crack'le oynamıyorum. 60 lira çıkıyor cebimden, ondan sonra crack'le oynuyorum.
Neyse, eğer siz de Minecraft'ı crack'le oynamak istiyorsanız aynı bu YouTube hesabında, yani kanalımızda hakkında bölümünde zaten ilk kanalı açtığım zaman bu linki paylaşmıştım.
Tamam.
Buradan yükleyebilirsiniz. Şimdi sorulara geçiyoruz.
Şimdi en çok girdiğiniz server'ı sormuş. Ya bu bir dakika, bu şunu da söyleyeyim de.
Bunu kişisel söyleyelim.
Bir dakika. Dur. Bu şeyler sorular şey değil. Bir sekme açıp o sekmede bize tek tek gelen sorular değil. Bu sorular yani bir dakika, bizim videolarımızın altına olabilir, Skype'tan olabilir, Face'ten falan olabilir.
Genel olarak işte
Genelde bize çoğunlukla gelen sorular.
yani birkaç tane soru hazırladık. Tabii ki vlogda daha fazlası olacak. 200 like vlog.
200 like gelirse yüzümüzü göstermek artı vlog artı daha fazla içerik. Şimdi en çok girdiğiniz server.
En çok girdiğimiz server.
Ben başlıyorum. Benimki Mineplex çünkü hepinizin de bildiği gibi veya bilmediğiniz gibi. Çünkü ben premium. <laughs> Mineplex server'ı mini game açısından gerçekten çok zengin ve güzel bir server.
Neredeyse birinci. Hatta kesinlikle birinci.
Çünkü hep kendine özgü mini game'ler tasarlamaya çalışıyorlar ve bu gerçekten çok güzel bir sistem. İkinci girdiğimde HiveMC, çünkü Mineplex olduğu kadar HiveMC'de de cidden çok güzel mini game'ler var.
Yine mini game. Ya ben alayına giriyorum arkadaşlar. Devam edelim.
MCSG'nin zaten son zamanlarda nokta noktası çıktı.
Ya MCSG'ye giriyordum. Bu iki gün içinde zaten ondan da vazgeçtim. Çok güzel hackler var.
Hackler kol geziyor yani.
Adamlar havaya uçurup havada öldürüyor.
Hackle kız tavlıyorlar.
Hadi devam.
Kapak fotoğrafınızı kime yaptırıyorsunuz? Bu soru aslında <laughs> Fatih yapıyor. Hayır, yapmıyor.
Hepsini Sefa yapıyor. Yani hem kanalımızda böyle birinin olması.
Bunu da şöyle bir açıklığa kavuşturalım.
<laughs>
Ben videolara çıkamıyorum diye bu benim kanalda hiç olmuyor anlamıma gelmiyor. Ben kanalın daha çok arkasındaki işleri yürüten, arkadaki işleri yürüten insan gibi bir şeyim.
Arka planında yani böyle
Kanal kapak fotoğraflarını, <laughs> kanal kapak fotoğraflarını, kanal profil fotoğrafını, Fatih'le benim skinlerimize zaten Fatih işte videoların thumbnail'ını, içeriklerini falan bunun gibi görevlerim var.
insan gibi bir şey mi? Hepsini Sefa hazırlıyor. Başka
Minecraft'ı nerede indirebilirim?
dedim ya daha demin hakkında bölümünde Minecraft'ın crackli biçimi var.
Şimdi onu biraz açalım.
Eğer orijinalseniz de minecraft.net.
Onu açalım şimdi. Minecraft crackliyseniz zaten Google amcaya Minecraft crackli download yazıp indirebilirsiniz.
Açtım ben. Ben açıyorum ya.
Ne? Ya of, salak.
Açalım diyor.
Minecraft'te crackli download yazıp indirebilirsiniz. Premium alacaksınız da, yani orijinal alacaksınız da eğer paranız yani durumunuz müsait değilse 5 liralık hesaplar almayın.
Minecraft.net. Premium almayın.
Evet, kesinlikle almayın. Şimdi onu anlatayım. O siteden Minecraft'den bize de şey geldi, mesaj geldi, tanıtın falan filan diye. Biz kabul etmedik çünkü cidden güvenilir değil. O hesaplar daha önceden alınmış, hatta belki de bazı serverlerden banlanmış şeyler, hesaplar.
Çünkü Minecraft mesela 2008'de çıktı. 2008'de kaç milyon kullanıcıya ulaştı. Bu kullanıcılar 2009-2010'da yaşlandı belki. <laughs> Neler oldu ve unuttular hesaplarını.
Yani o
Bitti gitti. Bu yeni adamlar da gidiyorlar, onları hackliyorlar, kurtarıyor.
yok artık.
Yani çalıyorlar ve bunları bize satmaya çalışıyorlar.
Ya belki böyle değildir ama yani bunun gibi korsan olabilir.
Böyle ha. Şeyler.
Böyle şeyleri var.
Ya da böyle değişik.
Yani kısacası güvenilir değil.
Aynen.
Bunu da şuradan anlayabiliriz ki Minecraft'ın asıl sitesi olan minecraft.net. Şuradan da gidebilirsiniz. O siteye şöyle gidin o siteye de. Orada Minecraft.net haricinde Minecraft'ların yasal olarak satıldığı siteleri veriyor. Ve bunların içinde Minecraft sitesi yok. O yüzden o siteden almayın, güvenilir değil. Eğer durumunuz yoksa
Ya bunun gibi Türkiye'de 2-3 tane site var.
benim yaptığım gibi para biriktirin.
Para biriktirin.
Ben yaklaşık 3 ay boyunca para biriktirdim, 60 lira.
O şekilde aldım. Siz de öyle yapın. Hazırcılığa konmayın.
Zaten o 5 liralı almak için de 3 ay boyunca güvenilir mi, güvenilir değil mi diye düşüneceğinize gidip 3 ay 1 lira 1 lira biriktirin alın yani, ne uğraşacağım.
Yani hazırcılığa konmayın. Para biriktirin. Ve ne var? Ne zamandan beri Minecraft oynuyorsunuz?
Başka yok. Allah ben çok uzun zamandan beri kırdım kırdım.
<laughs>
Çok uzun zamandan beri Minecraft oynuyorum. Ben oynamaya başladığımda 1.2.5 vardı.
Ben oynamaya başladığımda 1.4.2 falan vardı. Zaten biz ilk oynamaya başladığımızda sanırım tabletten oynamaya başlamıştık. Fatih öğretmişti bana Minecraft'ı. <laughs> Arkadan işaret ediyor.
<laughs> Tamam böyle.
Tamam.
Başka şimdi ne yapalım?
Tamam. Şimdi artık sürprizlere geçelim.
Sürprizlere mi geçelim?
Bu arada boru değil yani.
<laughs> Ya oğlum oğlum manyak mısın? Sonra diyecekler para aldınız hep buradan.
Ha tamam.
Şimdi ilk sürprizimiz.
Şimdi
Nerede lan o? Lan top gitti.
hop geldi.
Atma öyle.
Şimdi bundan önce bir video çektiğimiz ve o videonun çöpe gittiğinden dolayı
Kamera kendisini kapatmış. Neyse birkaç tane şöyle sadece camını kırdık. Bir şey olmadı ya.
evet bunu parçalayacağız şu anda.
Aynen şu an elimizde 33 var. İlk önce bükmeye çalışacağız. Hala pek bir şey olmadı.
Şimdi artık güzel ekipmanlarımıza geçelim.
<clears throat> İlk önce bükelim, sonra aletleri isteyelim. Bükmeye çalışıyorum. Bir yandan aletler geliyor. Sefa da çoruyor.
<laughs> Ben çok hazırcılığa kondum biraz.
<laughs> Hadi.
Ve ilk elemanı gelsin.
Vallahi çıkmıyor lan.
Hop geldi.
Şaka yapma.
Tamam.
Oha ekrana mosmor oldu. Daha demin denediğimizde biraz beyaz olmuştu. Şimdi mosmor.
Bir dakika.
Şimdi tek tek gelsin at lan. Pense nerede lan? Pense lazım bana.
Bekle durun şimdi. Bu ilk elemanımız. Bu ikisi kardeşler. Gördüğünüz gibi.
Aa ver, ben onun kardeşler ama bunlar ayıp ayıp.
Ha. Şimdi ikinci elemanımız. Küçük gel. Evet. Karga burun muydu bu neydi?
Şimdi ana eleman. Onu gelme. O sürpriz en son gelsin. Şöyle ya. <laughs> Tamam ver.
Bunlar böyle. Şu arkada da bir arkadaş var da.
Tamam ben parçalayacağım. Sefa da çakmak istiyor iki tane.
Öyle.
Şunu da gösterelim ya, böyle bir şey. Biraz büyük ama olsun. Şimdi ilk önce
O da gelsin şimdi bize böyle.
aynen şurada dursun.
Ama niye şimdi sürprizim?
Sefa burayı kullanıyor, ben burayı kullanıyorum daha çok.
Bu da Fatih'in başka bir işlerine yarıyor.
Tamam.
Şunun ucu. <laughs>
Sefa üstünde kullanıyor çok. Şimdi ilk önce ben şöyle bu küçük tornavidayla, bak bu küçük tornavida zaten başka bir işe yaramayacak.
Şimdi. Dur. Bekle. Ben vurayım ne olur.
Yani direkt dalıyorum ben. Daha demin daldık da çok dalamadık videonun.
Arkasından çıkarmaya çalışacağız şimdi.
Aynen. Çok mu ses oluyor?
Ben azıcık kaldırayım şöyle.
Aynen bak şimdi ben şöyle koyuyorsunuz bunu. Şöyle boşluğa.
<laughs> Allah'ım ya. Arkasından çıktı herhalde, bilmiyorum.
Oh.
Çıktı.
<laughs>
Dur azıcık daha vur azıcık. Azıcık ben devam edeceğim gerisini.
Hayır hayır daha gitmiyor şey.
Dur. Yok gideceğim ben.
O şey çıktı arkadaşlar. Şeyi çok güzelmiş.
Bazıları hani 3310 kırılmaz diyordunuz.
Aa, kırdık kırdık. Çok güçlüyüz ha.
Öncü kırma markası.
Oha çıkmıyor. Bak.
Yalnız elinizle zarar vermeniz imkansız ama.
Sakın evde demeyin. Aynen, elinizle buna hiçbir şey yapamazsınız.
Bu arada kamu spotu. <laughs> İçinde batarya olan hiçbir telefona dalmayın, yoksa evde yangın çıkmasından ötürü aileniz size evlatlıktan reddedebilir veya ertesi gün hayatta olmayabilirsiniz.
Bakın <laughs>
O yüzden bataryalara tecavüz etmeyin.
biz niye daldık lan? Bizde var.
Ha?
İçinde batarya var.
Hayır yok.
Şaka lan şaka.
Tabii ki yok, biliyorum.
Söylediğim için biliyorsun. <laughs> Aha buldum ben. Daha insani yollarla şunu çıkarmak istedim.
Ben şurayı hep ellemek istemişim, dur dur.
Evet arkadaşlar, küçük bir teknik hatadan dolayı durdurmak zorunda kaldık ama devam ediyoruz. Şimdi ben de bunu çıkardım.
Şimdi en son kapağını çıkarmıştık. Şunu dur.
Şimdi
Şu an ötücüm bende olduğu için bir dakika ben şöyle geçeyim. Heh. Şunun ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Şuradan çıktı. Şimdi ekranın şu piksellerini şey eden. No, hani şimdi siz çoğu telefonda bir sürü hani HD görüyorsunuz ya.
sen bana ver.
Bunu sağlayan şey bundan birkaç tane olması. Ve bu telefonda buna sadece bir tane var.
<laughs> Bir tane var. <laughs> O da siyah beyaz olmasını sağlıyor zaten.
O yüzden işte.
Bu ne lan? Ben bunu yaptım ya.
Yok lan, HD gözükmesi sağlayan şunlar mıydı? Az var bir.
Evet bak şunun arkasındaki herhalde.
Al. Şu gri olanlar mı? Ay yok tamam, şu beyaz olan.
Oğlum ne HD'si, siyah beyaz telefondan bahsediyor, HD diyor çocuk ya. <laughs> Bu normal plastik kağıt. Olmasın.
Hani şöyle yaprak yaprak oluyor ya telefonların ekranı arkasında.
Tamam şimdi ben 2 saatten beri
Dur elimizi kesmeyelim de şunları. Şey etmeyelim.
istediğim şeyi yapıyorum. Her zaman bunu yapmayı istemiyorum. Oh kebap.
Okey bak.
Yalnız bende bir sürü 33 var, bu şeyden yok.
Şu o beyaz şeyden aynı şekilde şeyin arkası, klavyenin arkasında da var. Klavye yalnız.
Oğlum o normal kağıt zaten, sen onu yanlış anlamışsın yani.
O olmayabilir aynen.
Hiç 33 10 parçalamadım. <laughs>
Aa, burada şey var. Şu alüminyum gibi şeyler var burada. Sanırım dokunmasını sağlıyor ve burada işte 100 yılın devresi karşımıza çıktı.
O bassın diye.
Şimdi yeni bir eleman daha...
Oha. Kapa!
Bir dakika dur bekle.
Aa! Kırılmıyor. Oha bir dakika, kırılmıyor. Harbi kırılmıyor. Heh.
Şimdi aramızda yeni bir eleman...
Şu an bir dakika şuna bakar mısın? 90 derece dik duruyor ve kırılmıyor.
Tamam da umurumda değil, bir dinler misin?
Böyle plastik dünyada görülmedi. Bekle ben bunu kıracağım. Lütfen.
Şimdi 2 dakika aramıza yeni bir eleman katılmak istedi. Bize az önce mesaj yolladı. Biz de gelmesini uygun gördük.
Gel lan buraya.
Gelebilirsin.
Lan çok geldin.
Evet, hoş geldin.
Tamam. Şunu hemen şöyle.
Fatih <laughs> yapma şunu.
Sefa gıcık oluyor ya.
Şurada 100 yılın devresine şöyle bir göz atalım.
Aha da buldu.
Bekle.
Ya Sefa ya.
Azıcık bunu yapmam olmuyor.
Sence o kırılır mı YZH? Bak şimdi onu böyle vuracağım. Şu an etrafa parçalar dağılıyor arkadaşlar. Dur bekle.
Ben bu işlerde pek profesyonel değilim.
Ben her gün parçalıyorum sanki.
Fatih'in artık hobisi haline geldi bu.
Aa bak ben her gün 33 elim kanıyor lan. <laughs>
Ay hayır, cam oldu Allah'ım.
Her yerime girdi.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Neyse ya. Tamam ya, parçaladık daha neyin neyse.
Yeter bu kadar. Şunu yollayalım.
Bir dakika bekle, benim hala bir Şu plastikleri acayip kuvvetli ya.
O bence plastik değil. Uzaydan gelme
Tamam bekle ya, benim onunla bir işim var.
bir uzay maddesi o. Şu an sessizlik oldu, neden bilmiyoruz.
Hadi. Tamam bekle, şimdi ben son kez son rötuşları yapıyorum.
Şimdi şurayı bir temizleyelim.
Aynen. Şunu da al lan.
Şöyle alalım işte.
Lan alma. <laughs> Bekle, benim bir fikrim var. Su var mı lan?
O yok artık.
Yok ya. Tamam onları getir, şu kağıtla alalım, getir. <laughs> Poşet yok mu?
Poşette bu.
Ya niyeden gösteriyorsun?
Tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci sürprizimiz.
Bunu altına koyalım ama. Şöyle okumaya çalışalım.
Ne güzel yapmışım ya. Of, şurada da yazıyor Fatih Yılmaz.
Tamam yeter. Şimdi artık asıl sürpriz gelmiyor mu?
Hayır hayır hayır, bekle. Hayır, bu ilk önce bu Öncü Oyuncular.
Tamam.
Çok güzel çizerim arkadaşlar. Şaka lan, ben çizmedim. Bir tanesine 10 lira verdim arkadaşlar yaptırmaya. Şöyle Öncü Oyuncular yaptırdım. Fatih Yılmaz yaptırdım. Bunu odama asıyorum. Sizin de görmenizi istedim. Ve asıl son sürpriz.
Asıl sürpriz. Asıl sürpriz geliyor. Az kaldı. Bize gelmeyi talep etti ama biz...
Yok lan, onu atmayın.
<laughs> Gel gel. Gel gel. Bak geldi.
Bismillah.
<laughs>
Arkadaşlar kendimize bardak yaptırdık. Bakın görüyorsunuz mu? 700 liradan 500 liraya düşmüş.
Ne kadar ucuz ya.
Çok ucuzladı <laughs> arkadaşlar kendimize bardak yaptırdık.
Güvenmiyorum da.
Kanal fotoğrafımız Sefa'nın çizdiği.
Bakın asıl güzelliği işte burada. Böyle parlak parlak ne kadar güzel yetenekleri.
Lan sanki kendi parlattı ha, yapan parlattı.
Ne kadar güzel yeteneklerim var Allah'ım.
Şimdi arkadaşlar bunu isteyenlere yollayabiliriz ama şöyle kargoyu siz de derseniz bir de ücreti de var. Tabii ki siz de mesela bunun gibi yaptırmak isterseniz yani çok bir şeyimiz olmayacak, karımız olmayacak. Sadece kargo ücretini siz yine ödeyeceksiniz ve parayı da yollayacaksınız PayPal üzerinden, size yaptırabiliriz. İnternette
Hayır bunu parçalayamazsın.
<laughs> gelme lan.
Bunu da parçalamak istiyor kendisi. Çekiç babamız.
İnternette yapılan yerler var ama yani böyle 30 liraya falan var ve böyle tek yüz falan 30 lira çok acayip pahalı. Ben fiyatlarını söyleyeyim. Bizim bardağımızı almak istiyorsanız 15 TL.
Beni yaklaşık 10 saat çarşıda gezdirdi.
<laughs> Sırf bunu yaptırmak için. Bizim bardağımızı yaptırmak istiyorsanız 15 TL, kargo sizden tabii ki, çünkü yani size yolluyoruz. Eğer kendi Skype'tan işte resmi falan yollarsanız, siz yollarsanız resmi kaç?
Çünkü biz para tutmuyoruz.
20 lira. 20 lira kargo yine sizden.
O bir dakika şimdi 15 liraya şey olsak kargo 5 lira falan tutar. 20 lira öderseniz gelir.
Kargo yine sizden tabii ki.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Şimdi başka gösterecek bir şeyimiz var mı? Gösterecek bir şeyimiz var da göstermeyeceğiz.
Yok.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür... Lan tamam.
Espriler.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada siz de forma kayıt olabilirsiniz. Tam şurada yine yeniden link koyuyorum. Buraya tıklarsanız bizim videolarımızda beraber video çekmek isteyenler.
Skype'tan size ekleyebiliriz.
Aynen, Skype'tan bir grubumuz var. O gruba ekleriz ve sırayla video çekiyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Lan.